Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde bu parçayı modelleyeceğiz. Ben her ders yaptığım gibi bu parçayı nasıl modelleyeceğimi anlatayım kısaca. Ondan sonra hemen modellemeye geçelim. Parçayı incelediğim zaman ben arkadaşlar sağ düzleme çizim açarak başlayacağım. Çünkü bu cisme sağdan baktığım zaman bu parçanın iki boyutlu halini tek bir skeçte çizebildiğimi görmekteyim. Yani buradaki bütün parçaların iki boyutlu halini sağ düzleme çizeceğim. Ondan sonra buraya çeşitli katılama işlemleri verdikten sonra geriye sadece buradaki dairesel gözlerim ve aradaki destek olan şuradaki ribim kalıyor. Bunları da ekleyerek parçamı bitireceğim. SolidWorks'e geliyorum. CTRL-N tuşuna basarak part ortamına geçiş yapıyorum. Ardından sağ düzleme bir çizim açıp hemen bir center line oluşturuyorum arkadaşlar. Bu center line'ı çizim yaparken çokça kullanacağım. Benim çok işime yarayacak. Şu şekilde dik bir center line oluşturuyorum. Şimdi arkadaşlar bu center line'ı oluşturduktan sonra bunun iki boyutlu haline adım adım gideceğim. Yani ilk başta şu alttaki dikdörtgensel bölgemi oluşturacağım. Ondan sonra üstteki şu genel bir dikdörtgensel bölgemi oluşturacağım. İçteki dairesel kısmımı ve en sonunda şu üstteki kısmı oluşturarak iki boyutlu çizimimi tamamlamış olacağım. Bu en alttaki dikdörtgensel bölgeyi oluştururken şuradan arkadaşlar Center Rectangle dediğimiz merkez dikdörtgenini seçiyorum. Merkezim buradaki referans çizgim üzerinde olacak. Bitişim ise origin üzerinde olacak şu şekilde. Bunu çizdikten sonra tekrar bir şuradan yine merkezim center line üzerinde olacak. Genişliğim alt dikdörtgenle aynı olacak şekilde şöyle bir dikdörtgen çiziyorum. Center line'ımı şöyle yukarıya çekeyim. Şimdi öncelikle Smart Dimension'la bu dikdörtgenlerimizin ölçülerini verelim. Buranın uzunluğu 13 milimetreymiş arkadaşlar. Bu değerleri buralardan okuyorum. Bütün yüksekliğim ise 90 milimetreymiş. Siz de bu ölçüleri görselden şu şekilde rahatlıkla okuyabilirsiniz. Ondan sonra arkadaşlar geriye ne kaldı? Bu genişliğim 126 milimetreymiş. Bunu da verelim. Şimdi bunu da verince arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi bir kayma oluştu. Bu şeklin full defined olması için, yani tam anlamıyla oturması için burada bir kaydırma işlemi yapacağım. Yani şunu şu şekilde yukarıya doğru taşıyacağım. Şöyle de bırakabiliriz. Şimdi şeklin full defined hale gelecektir. Şimdi dikdörtgensel alanlarımı oluşturduğuma göre sıra geldi buradaki dairesel alanlarıma. Bunun için şuradan circle komutunu alıyorum. Ve yine merkezim çizdiğim center line üzerinde olacak şekilde eş merkezli iki tane daire oluşturuyorum. İçteki dairemin Yarıçap ölçüsü verilmiş 16. Demek ki 32'lik bir çapa sahibim. Dıştaki dairem ise 50 mm'lik bir çap ölçüsüne sahip. Bu işlemi onaylıyorum. Ve aynı zamanda bunların konumunu belirlemek için şurada 38 mm'lik bir ölçüm var. Yani buradaki alttaki dikdörtgenimin üst kenarı ile buradaki dairelerimin merkezleri arasında 38 mm'lik bir ölçü varmış. Bunu da girdikten sonra bu işlemi onaylayıp çıkabiliriz. Şimdi ise arkadaşlar sıra geldi şu bölgeyi oluşturmada. Ben bu bölgeyi oluştururken iki tane dikdörtgen kullanacağım. Çizgilerle uğraşmayacağım hiç. Yani şu şekilde göstereyim. Buradan yine Center Rectangle komutunu alacağız. Ve merkez noktam yine referans çizgim olacak şekilde şöyle bir dikdörtgen oluşturacağım. İlk önce bu dikdörtgenimi konumlandıracağım. Ardından ikinci dikdörtgenimi çizeceğim. Bu dikdörtgenlerimin şu noktaları alttaki çember ile coincident olacak. Ve ardından buraya bir genişlik ölçüsü gireceğim. Genişliğimi gördüğünüz gibi 18 mm burada var, 10 burada var, 10 burada var. Toplam 38 mm'lik bir genişliğim varmış. 38 mm'lik genişliği girdikten sonra bu işlemi onaylıyorum. Ve tekrardan buradan Center Rectangle komutunu alıp bu sefer şu şekilde bir dikdörtgen oluşturuyorum. Bu da arkadaşlar şuradaki boşluğa tekabül edecek. Bunun yüksekliği 10 mm, genişliği ise 18 mm'ymiş. Bunları yaptıktan sonra geriye şuradaki fillet işlemlerini atayabiliriz. Onu hadi çizimdeyken atayalım. Buraya 25'lik bir fillet atayacağım. Nerelerime? Şuradaki köşelerime. Bu şekilde seçiyorum köşelerimi ve bu işlemi onaylıyorum. OK deyip fillet komutundan çıkabilirim. Şimdi benim buradaki sketch ile ilgili yapacak işlemlerim bitti. CTRL 7 ile çizimimi izometrik bakıp buraya çeşitli katılama işlemleri vereceğim. Yine alttan başlayıp adım adım yukarıya doğru geleceğim. Features modülüne gelip Extrude Boss'a giriyoruz ve Select Contours dediğimiz, yani katılamak istediğimiz bölge olarak alttaki bölgemi seçip buraya gördüğünüz gibi bir 76 mm'lik katılama işlemi vereceğim. Bu işlemi onaylıyorum. Ardından şuradan arkadaşlar aynı çizimi seçip tekrar Extrude Boss'a geliyorum. Bu sefer şu dıştaki dikdörtgenimi seçip buraya bir 13 mm'lik katılama işlemi yapıyorum. Bu işlemi de onaylıyorum. Çizimi seçiyorum. Extrude Boss'a geliyorum. Dairesel bölgelerimi seçeceğim şu şekilde.
Buraya da ne kadarlık? 38 buradan var. 13 de buradan var. Toplam ne yapıyor? 51 mi yapıyor? 38 artı 13 mm, 51 milimetrelik bir katılama işlemi. Bu işlemi onaylıyorum. Ardından son olarak yine aynı komuta geleceğim. Ve bu bölgemi ise gördüğünüz gibi toplam 38 milimetrelik bir katılama işlemi veriyoruz. Bu işlemi de onaylayıp çıkıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, yani şeklimiz tamamen çıktı gibi, fazla bir şey kalmadı. Şu aradaki destek kısmı kaldı ve buradaki dairesel gözlerim kaldı. Bu destek kısmı oluşturacağım ilk olarak. Bunun için şuradan ön düzleme gelip çizim açıyorum. CTRL 8 ile izometrik bakıp line komutuna giriyorum. Çizgi komutuna. Buradaki bitiş noktamla buradaki bitiş noktamı birleştirip ESC ile bu komuttan çıkıyorum. Ardından Features modülüne gelip burada rib dediğimiz destek komutuna giriyorum. Bu şekilde arkadaşlar bunun aşağıya, bu okun aşağıya doğru baktığından emin oluyorum. Bazen bu şekilde yukarıya doğru bakabilir. Okun üstüne tıkladığınızda ok aşağıya dönecektir. Buraya ne kadar bir genişlik vermem gerekiyor? 10 milimetrelik bir genişlik vermem gerekiyormuş. Eşit arkadaşlar, sağa 5 mm, sola 5 mm olacak şekilde bu işlemi direkt onaylıyorum ve buradan çıkıyorum. Son olarak bu yüzeyimi çizim açıyorum. CTRL 8 ile çizimime dik bir şekilde baktıktan sonra buradaki dairelerimi oluştururken yeni bir center line kullanacağım. Şöyle bir şuradan şuraya dik bir center line çizeceğim. Ve aynı zamanda şöyle bir şey yapacağım. Yine center line komutuna gireceğim. Ve orijinimden bu center line'ın midpoint, yani orta noktasına bir center line çizip bu center line'ı make horizontal diyeceğim. Bu işlemleri yaptıktan sonra daire komutuna girip bu center line'ın uç noktalarına dairelerimi çizebilirim artık. Smart Dimension'da bunlara 14 milimetrelik çap ölçüsü giriyorum. Bu şekilde. 14 milimetreyi şuradan okudum arkadaşlar. Şeyler çok açık yani bu görselde ölçüler. Şimdi sıra geldi çemberimi konumlandırmaya. Şuradan 19 mm, buradan 25 milimetrelik bir mesafe varmış. Çemberimi seçtim, kenarımı seçtim. 19 mm. Diğer kenarıma ise 25 milimetrelik bir uzaklık var. Bu işlemi onaylıyorum. CTRL 7 ile izometrik bakıp Extrude Cut kısmına geleceğim. Features modülünden. Ve buradan Through All dememiz bizim için yeterlidir. Bu işlemi onaylayıp modelimi bitiriyorum. Son bir kez CTRL 7 ile izometrik bakıyorum. Ben başka bir eksiklik göremiyorum. Hemen hemen her şeyi yaptık gibi. Eğer siz bir eksiklik görürseniz yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Bu dersimiz bu kadardı. Beni sabırla dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bir sonraki derslerimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.